Herkese yeni bir videodan merhabalar beyler. Şöyle sizlere bir selamımızı verelim. Nasılsınız? İyi misiniz? İkinci selamımızı da verelim arkadaşlar. Sağ olun. Ben de çok iyiyim değerli dostlarım. Artık sıfırdan serisi aldı başını gitti hocam. Çarı güzelce adam ettik. Ama bu bölümde sizleri birazcık farklı şeyler bekliyor. Kusura bakmayın ama seri gümbür gümbür gidiyor beyler. Artık birinci sezon olarak tanımlıyorum bunu. altı gündür ara verdim. Oradan da kusura bakmayın, çok yorgunluk vardı üstümde. Bu yüzden videolar gelmedi. Bu bölüm Mage'mizin sıfırdan başlayan Pandora serisinde yirmi dokuzuncu bölüm olarak arkadaşlar sezon finalidir. Sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Yaptığımız ettiğimiz şeyleri en son videonun sonunda özetledim. Araya da üç beş bir şey sıkıştırdım. Bu bölüm birazcık kısa sürecek ama bir sonraki bölüm manyak olacak beyler diyorum ve videomuz sizlerle değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bastığımız R T D Warrior Shell göğüslük bir G B'den net olarak burada da gördüğünüz gibi satılmıştır arkadaşlar. Şimdi gideceğim, parayı da bankaya koyacağım. Yeni hedeflere doğru seriden seriden ilerleyeceğiz. Ya umarım başarılı oluruz. Birazcık zor geçecek bu süreç, farkındayım ama yapacak bir şey yok. Bir şeylerden fedakarlık göstermezsek hedefe ulaşamayız arkadaşlar diyelim ve devam edelim beyler. Dostlar burada Onur abinin artı sekiz Rogue Çitin seti var. Bunların zaten müşterisi hazır. Onları da aldık. Şimdi birazdan gideceğiz. Bu seti satacağız değerli dostlar. Şimdi trade okumuzu kabul ettik. İtemleri kendimize, ben de abi sorun yok diyelim. Tamam, itemleri de aldık arkadaşlar diyelim ve seriden P üçe tekrar geçiş yapalım beyler. Beyler setin sahibini bulduk. Şimdi seti satacağız. dokuz yüz kırk M'den anlaştık arkadaşımızla. Pazardan zaten toplamaya kalktığımız zaman dokuz yüz altmışa falan denk geliyor arkadaşlar. yirmi M'de biz indirim yaptık. Şöyle seti koyalım. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah üzmesin diyelim. Red'e ok yaptık. dokuz yüz kırk M'den hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Canlarım, şimdiki itemimiz bizim itemimiz. Kendimize alacağımız, satmak için alacağımız bir item. Arkadaşlar hemen geldik. Sol bank dedi arkadaşımız. Nerede arkadaşımız? Şu an onu bekliyoruz. Kendileri he, şimdi geldi hocam. Trade'imizi atalım. Hocam gayet uygun fiyatı sizlerin de göreceği şekilde iki yüz yetmiş beş M'ye anlaştık arkadaşlar. Bir X Premium alıyoruz. Normal şartlarda bunlar dört G B beyler ama P U S indiriminin etkileri hala devam ettiği için aklımdaki fiyat üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz kırka gidebilecek şekilde satmak diyelim. Bunu hemen bankamıza bırakalım arkadaşlar ve videomuza devam edelim beyler. Dostlarım şimdi bir müşterimize beş tane artı sıfır Lego bulmamız lazım. Bize de bütçeyi verdi. Biz de şimdi Dual'ini on yedi buçuk G B'den alıyoruz arkadaşlar. Burada Dual iki artı sıfır Legoları ve ardından bir tane daha alacağım yine bu arkadaştan. Trade'e ok yaptık. Hocam şimdi biz ikinciyi bekleyelim. İkinciyi de arkadaşımız hazırlasın. Biz şunları bir bankaya koyalım. Bunları bankaya koyalım. Şuradan da üzerimize yine bir on yedi buçuk G B'yi alalım arkadaşlar. Ve diğer arkadaşımızı bekleyelim beyler. Dostlar şimdi trade geldi. Aynen öyle kabul ettik. Şimdi on yedi buçuk G B'yi tekrar koyalım.
dört tane bizim Legomuz hazır arkadaşlar. Bunu da alalım. Son bir tane daha Lego bulacağız pazardan ve devam edeceğiz beyler. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza da, kendisine de iyi baksın diyelim ve devam edelim beyler videomuza. Dostlarım şimdi son Legomuzu da almaya geldik arkadaşımızdan. Bunu dokuz G B'ye alıyoruz beyler. Onun da bilgisini verelim. sekiz yüz yetmiş beş M'ye dört tane aldık. Son Legomuzu dokuz G B'den ayarladık beyler. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Bize de hayırlı uğurlu olsun diyelim ve gidelim Legolarımızı teslim edelim arkadaşlar Onur abiye. Değerli arkadaşlar artık Legoları sahibine sizlerle beraber kavuşturalım diyelim. Trade'imizi attık. Bekledik, kabul etti. Sen deme abi. Tamam abi, koyalım. Koyalım reis. beş tane Legon hayırlı uğurlu olsun abisinden, güle güle kullan diyelim ve son item koku satacağız arkadaşlar. Koku da sattıktan sonra artık tamamdır. Alacak verecek kalmayacak diyelim ve gidelim tekrar P üçe beyler. Değerli dostlarım şimdi artı sıfır koku da koyalım şöyle, tamam. Abi bunu da gönderiyoruz artık, son item de elimizde ve altı yüz kırk beş M'den hayırlı uğurlu olsun diyelim iki taraf için de arkadaşlar. Umarım arkadaşımız için de güzel olur, bizim için de iyi olur diyelim ve devam edelim beyler. Dostlar şimdi artık bir itemin vedalaşmasını yapıyoruz. Güzel itemdi kendileri. Akara Kristal Earring artı ikiyi Akarolunlar var. Belt'le takas ediyoruz dostlar. Hemen burada trade işlemlerimizi gerçekleştirdik ve diğer bankaya koştur koştur gideceğiz. Aldığımız Akara Kristal Belt'i de bir pazarcı arkadaşımıza vereceğiz. Biz bu ticaretten yetmiş M kar ettik arkadaşlar. Dün aldığımız Akara Kristal Earring'i, yani geçen videoda aldığımız Akara Kristal Earring'in üzerinden bir gün geçti. Ve bunu şimdi şu arkadaşımıza da yazalım geldik diye. O da oradaysa hemen vereceğiz. Trade işlemlerini gerçekleştireceğiz biz Magi'yiz. Yavaş geliyoruz biraz. Şu arkadaşımıza Akara Kristal Warbelt olarak veriyoruz. Ve bunu altı yüz yetmiş M karşılığında satışını gerçekleştiriyoruz. Bu ticaretten de yetmiş M tertemiz bir karımız oluyor diyelim beyler. Güzel oldu. Pazarcı değilim hocam. Çarı boşaltıyorum ve şunu yazdık. Devam edelim arkadaşlar. Dostlarım aldığımız ekspre vardı geçen videodan bildiğiniz gibi beyler. Bunu iki yüz yetmiş M'ye almıştık. Şimdi üç yüz otuz M'ye satıyoruz değerli dostumuza. Ve hayrını görsün. Buradan da kendisine iyi baksın. Selamla söyleyelim ve güzel bir şekilde buradan elli M'lik bir kıtlama yapıyoruz arkadaşlar. Devam edelim şimdi beyler. Dostlarım kusura bakmayın, başta vallahi kayıt almayı unuttum. F T'ye bayağıdır girmiyordum. Şimdi girdik ve Blue'yu aldık. Çok güzel abi. Partiye esnedik. Hemen bir J R'ye geçişi yapalım arkadaşlar sizlerle. Dostlarım J R'mize girişi yaptık. Şimdi ben de kaydı açtım. Artık undimi falan aldım ama az önce de yaptım beyler. Bir C V gelse biz de atak yapacağız. Çünkü burada kaçamayabilirim. Şuralara alanları da bir atalım. Allah'ın izniyle ne var ne yok vuralım beyler diyelim. Partimiz güzel. Onu söyleyeyim sizlere beyler. Yani asasımız da iyi, warrior'ımız da iyi ve mage sayımız çok fazla. Deva'ya bir tık daha erken gidebilirsek şöyle ben bir geçeyim. Bir C V Allah aşkına lütfen be. Vallahi billahi ya. Şuraya bir alan atacağım da şimdi Mino bana dönerse kaçamam beyler. Allah'ını seven C V atsınlar. Gözünüzü seveyim. Heh geldi. Tamam şimdi biz kaçabiliriz. Şöyle alanları vuralım. Ya dediğim gibi mage sayımız fazla. Eğer Deva'ya gidersek Deva'yı kesme şansımız çok yüksek diyelim beyler. Hazır F T'yi kazandık. Mavimizi aldık. J R'yi de bir vınlayabilirsek çok daha güzel olacak diyelim ve şu Mino'ya atağımızı yapalım. Deva'ya gidiyorken de sizlerle görüşürüz beyler diyelim. Şuna da bir staff vuralım. Pislik herif geldi, benim alanımı bozdu ya. Birader Deva'ya birazcık geç geldik. Vallahi farkındayım ama yapacak bir şey yok. Meşlerime güveniyorum. Şöyle bir otuz beş kırk saniye falan bir erken gelebilseydik mük olurdu. Ama olmadı. Heh, onlar da gelmemiş. Güzel abi. Şimdi güzel. Tozumuzu ileride basacağız çünkü üstümüzde durat yok. Bu bizim için sıkıntı. Ama çantamda ikinci tozum var. Ondan idare edebilirim eğer. Bakalım bir duruma göre arkadaşlar. Biz şuradan bir devaya ufaktan dalmaya başladık. Kesim işlemini yapalım. Eğer adamlar gelirse göstereceğim beyler. Yoksa da devanın sonlarına doğru ben yine kaydı açarım arkadaşlar. Dostlar vallahi adamlar bir tur indi. Böyle bir kolaçan edelim. Kimse yok gibi duruyor ama biz devayı kesiyoruz herhalde, inmeyecekler gibi. Ben ne olur ne olmaz tetikte durup on sekiz çalışacağım beyler. Ya burada amaç bu canlarda seri kesmek değil abi. Burada amaç ayık olmak, tetikte olmak. Benim kanaatimce o yani, açıkça söyleyeyim. Çünkü bu deva yine kesilir, o problem değil. Ama adamın teki K S geliyorken ben direkt atak keseceğimi söyledim. Ve gelmediler gibi enteresan bir durum. Vallahi gelmediler. Çok enteresan. Yani partinin eline koluna sağlık. Enteresan bir şekilde devayı bitirdik. Ne diyeyim yani, elimize kolumuza sağlık beyler. Buradan da güzel bir şekilde iki tane silver, bir black, bir de green gemi kıtladık. Vallahi gelmediler. Hala anlamadım. Hala gelmiyorlar. Gelmemeye devam edecekler gibi duruyor beyler. Neyse biz aldık gidelim, şunları bir bankaya koyalım arkadaşlar. Devam edelim sonra. Dostlarım artık geldik kapanışta sezon finalinin sunumunu yapmaya değerli arkadaşlar. Şimdi üstümde gördüğünüz on beş buçuk G B para, Ron sekiz staff, bir tane rol. Bir, bu rolü de aldım. Pahalıya aldım biraz, farkındayım ama yine aldığımız fiyatlara satarız en kötü zarflarda. Çünkü ucuza aldık birazcık. Bana öyle geliyor piyasasına göre. Bir de Libol artı bir var arkadaşlar. on beş buçuk G B üstümde, bir de bankamda yirmi bir G B var arkadaşlar. Yani bu itemleri sattığım zaman, şu üç itemi de gönderdiğim zaman en kötü acilciye vereyim bak kanka, tamam mı? Şu üç itemi en kötü acilciye vereyim kankam bunları. Benim en kötü elli beş G B param var kanka. kırk beş günde elli beş G B para sat, para kasmışız. Şimdi bu saatten sonra seriyi nasıl yönlendireceğiz? Ondan bahsedeyim ve videomuzu ufaktan bitirelim. Beyler kesinlikle sadece pazar odaklı olmayacağız. Biz bu Mage'yi boşuna kasmadık. Mage ile yine evil slotunu farmlayacağız değerli dostlar. Onun dışında etkinliklerime kesinlikle gireceğim. Etkinlik geliri çok önemli. Biz bu sermayenin yarısına yakın bir civarını biz etkinliklerle kastık yani. Mage ile Evil Wizard'da farmlayarak kastık kanka. O yüzden Biz bu seriyi devam ettireceğiz. Sadece sezon finali yapmak istedim. Çünkü gerçekten uzun bir ara verdim. altı yedi gündür hiç oyuna girmiyorum. Sadece itemleri satma odaklı oynuyorum. Biz ikiye kadar, üçe kadar normal takılırız. Daha sonra arkadaşlar pazara geçeceğiz ve pazar yapacağız. Çünkü benim ekipmanım yok beyler. Yani Türkiye şartlarında ekranda da gördüğünüz gibi bu ekipmanlar yani pahalı beyler, pahalı. Yani biz bunları almak için farmla falan olacak bir iş değil bu. Biz pazarı bu yüzden yapacağız değerli dostlar. En azından hani ekran kartımızı, işletim sistemimizi birazcık bilgisayara yönelik yatırımımızı yapalım ki canlı yayın açamıyorum. Öyle düşünün. Etkinliklerde, C Z'de, P K'da falan bilgisayar inanılmaz kasıyor değerli arkadaşlar. Bak samimi söylüyorum, inanılmaz kasıyor kanka. Yani bir de şu var, koltuk yok koltuk alınacak. Kamera yok kamera alınacak. Mikrofon yok mikrofon alınacak. Ekran kartı, işletim, işlemci. Ya bunlar hep parayla dönüyor böyle. Ya o yüzden benim aşağı yukarı otuz bin lira, otuz beş bin liraya kadar bir bütçeye ihtiyacım var. Bunu da ben pazardan yapacağıma inanıyorum değerli arkadaşlar. Bundan sonra serimizde artık pazar serisini göreceksiniz. elli beş G B ile net olarak elli beş G B ile artık itemleri satabilirsek diyeyim kalan üç itemimi. Satarsak arkadaşlar elli beş G B ile pazara ineceğiz. Yani hem farm hem etkinlik hem de pazar odaklı ilerleyeceğiz ki yani kanalı iyice adam etmem lazım ve ileriye yönelik yatırımlarımı yapmam lazım. Çünkü yarın öbür gün işten geldikten sonra geçeceğim tertemiz bilgisayarın başında canlı yayınlarımı açacağım, oyunumu oynayacağım, ne bileyim keyfime bakacağım arkadaşlar. İleriye yönelik yatırım yapacağım. Bu süre zarfında bunları göreceğiz beyler. Premium'un bitmesine on gün kaldı. Ondan da bahsedeyim arkadaşlar. Yani sadece itemleri satmak için son beş gün oyuna girdim. Onun dışında iyice bir dinlendim. Çünkü çok da yoruldum. Zor bir süreç arkadaşlar gerçekten. Yani kırk beş gün önce çarda artı yedi ya artı sekiz bile değildi bu linenler, biliyor musunuz? Elimde de bir tane Mithril Staff vardı. Biz böyle başlamıştık bu yola. Hatta Trina'mızı sattık. D C Premium'dan gelen Trina'yı. İlk artı yedi Voe'mizi de öyle almıştık. Şimdi işleyiş böyle olacak arkadaşlar. Bölümü kısaca özetleyeyim dedim sizlere. Ya umarım yine memnun kalırsınız. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İtemlerimize veda ettik. Çünkü gerçekçi düşünmemiz gerekiyor. Premium'un daha on bir günü var. Yani kırk beş gün diyorum çünkü dört gün boyunca hiç oyuna girmedim. Sadece çarı pazara oturtturdum. Onun bilgisini vereyim canlarım. Bu videomuz bu kadar. Özetleyici bir video olsun istedim. Bir sonraki bölüm manyak bir bölüm olacak. Onun hazırlıklarına şimdiden başladım. Onu da söyleyebilirim sizlere arkadaşlar diyorum. Videomu burada sonlandırıyorum. Bu itemleri satmak lazım diyeyim. Ben kolları ufaktan sıvayım beyler. Görüşmek üzere bir sonraki yani ikinci sezonun birinci bölümünde arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İnşallah her şey gönlünüze göre olur beyler.